Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda arkadaşlar Agartha'dayız. Saçlarımızı bir ay daha arttık Agartha'da. Agartha'ya başlamadan önce zaten gırgır muhabbet yapıyorduk. İşte Agartha'ya saçlarımızı agartmaya gidiyoruz falan diye. Soranlar çok oluyordu. Özellikle Diyez'de 16 ay 17 ay oynadığım dönemde işte neden Diyez, neden eski sunucu, neden böyle ıssız yerde oynuyorsun, niye gelip Altar Sirius Vega'da o zaman için oynamıyorsun, Destan'da Rosetta'da oynamıyorsun diyenler oluyordu. Ben de zaten Destan'da o zaman kalabalıktan kaçıp da Diyez'e geldiğimi, Altar Sirius Vega'da da Knight'ın o meşhur klişe lafı kanser kitlesinden bildiğim için ne olduğunu durumun gitmek istemiyordum. Ondan dolayı Diyez'de oynuyorum diyordum. Ama gelinen noktada birçok kişi artık yeni sunucu istediği için Agartha'da başladık mecburen. Hani halen gönlüm Diyez veya işte eski sunuculardan yana. Neden? Sakin abi. En azından oynayan adamların karakteri oturmuş, yaşını başına almış. 2 gem için, 3 gem için şaklabanlık yapan, böyle takla atan insanlar değil. 16 ay Diyez'de oynadım. Yani 16 ay oynarken beni böyle görmemişsinizdir hiç. İşte JR'de şöyle parti geldi, BDV'de şöyle parti geldi diye söylediğimi, ama gelinen noktada bir ay sonunda Agartha'da bu konudan son bir haftadır öyle böyle değil. Zaten birçok kişi de vardır bu konudan muzdarip olan ama vardır. Şimdi burada konu ne? Burada konu çok meşhur okçumuz şu Humphrey midir ne halttır Nick'i. Bu arkadaş tanımam kendisini. Partide tanıdık nasıl bir oyuncu olduğunu. Muazzam oyuncuymuş. Gidip karşı tarafa 4 kere kill verdi. Allah'tan video programında açıktı. Bölüm videoları çekmek için açık tutuyorum böyle JR'lere girerken. Videom açıktı. Kaydını aldım çünkü belliydi bir şeyler yapacağı. Üçüncü odada preslerle sidik yarışına girdi. Buff mevzusundan 3. odada da ne geldi? Bone Dragon geldi. Bone Dragonlar biliyorsunuz zehir atıyor. Yani sürekli kür almak gerekiyor. Okçulardan zaten yatıp kalkanlar oldu. Canı az olduğu için haliyle, ama bir tek bu triplere girdi. Undying atmıyorsunuz bilmem ne şu budur diyerekten Presle tartıştığı için bütün partinin kalanını cezalandırdı kendi sıra aklınca. Hani ne yaptı? Gitti karşı tarafa 4 kere kill verdi. Bakın şöyle göstereyim. Geldik. Zaten gelir gelmez burada hemen gitti karşıda şu arada koştu adamların arasına pat bir kill'i verdi. Daha biz inmedik yani, daha aşağıdayız, hemen hazırlığımızı yapıyoruz hani. Tekrar bir daha koştu. Biz o arada oyalanırken kendini yatıttırıyor artık. Kill veriyor karşıya. Ondan sonra başladık işte bir iki kapışalım derken bir daha kill verdi. Zaten bizden iki kişiyi aldılar. O arada da bu 3 kere kill verince otomatik olarak 5-0 geriye düştük. Daha o saatten sonra zaten gitmenin de bir manası kalmadı işin açığı. Neden? Çünkü oynamayan bir tane zerzevat var partide. Sonra bir tane daha gitti, kendini öldürttürdü bilerek. 4 kere öldürttürdü. Bu arada yazanlara da İşte umurumda mısınız vesaire, çeksene falan diyor. Ay ayağım kaydı düştüm aşağı düştüm diyor. Yani ya bu tip işte ne dediğimi anlıyorsunuz zaten. Kanser kitle. Ya bunlara hiçbir şey anlatamazsın abi. Hiçbir şey anlatamazsın. Karşına alıp insan sıfatına koyup bir şeyler anlatayım desen bana mı diyorsun der yani o derece. Sövsen sövmek hoşuna giden tipler, ne bileyim. Ne dersen de yani hiçbir şeyden anlamaz. Şu an diyecek bir şey de bulamıyorum işin açığı. Bu JR'yi kaybettiğim veya kazandığım değil mevzu. Bu sunucuyu soranlar için bunu. Hani burada etkinliklerden bir şey yapabilir miyim? Etkinlikten burada bir şey yapacaksanız arkadaşlar gerçekten çok sabırlı olmanız gerekiyor. Yani eğer ki çok canım sıkılırsa bu tipler yüzünden BDV'lere girmeyi bırakacağım zaten böyle giderse. Belki JR'lere bile girmeyi bırakırım ilerleyen aşamada. Bilmiyorum çünkü harbiden yani böyle bir rezil hatırlamıyorum Diyez'de bir ay içinde yani bu kadar olan şey Diyez'de 16 ayda olmadı oynadığım süreçte. Sadece bu JR'ye bağlamıyorum bu arada olayı. Bu sadece bu JR'de olan olay. Bunun dışında JR açıldığından beridir adam akıllı böyle herkesin oynadığı bir geçenki yayında denk geldik işte. PK'da aldık. Onun dışında abi mutlaka bir tane cins, bir tane kanser kitle dediğimiz çıkıyor. Son bir haftadır BDV'lerde kazandığım ya bir ya ikidir yani. Rezil rezil adamlar geliyor. Ya adam elinde mattokla gelmiş millete laf ediyor. Altarı alıyorsun, altar mı? Ulan BDV'de ne alacaksın? BDV'de sen kill mi alacaksın, gelmişsin mattokla ya da gelmişsin ezik magenle. Adam 73-75 mageyle gelmiş. Gidiyor altar taşınırken kalıta ebesinin nikahını alıyor. Altarı taşıyan adam ölüyor. Ve sonra kendi haklıymış gibi altarı niye alıyorsunuz? Yani bu tipte bir sürü adam denk geliyor. Bunların birçoğu oyunu hani mahveden oyuncular. Burada tabii hani bizim yapabileceğimiz bir şey var mı? Yok. Biz oyuncu olarak ne yapabiliyoruz? Anca El Fatiha diyoruz. Video alabiliyorsa alan şikayet ediyor. SS alabiliyorsa şikayet ediyor. Onun dışında adamdaki rahatlığa bak. Burada yazmış partiden. Bunların 4'den verebilecek totosu var mı diyor. 4'den veremezler. Vote atamazlar bana diyor. Bak adamdaki rahatlığa bak. Burada şimdi ben bu ceza sisteminin o zaman yani ne diyeyim, nasıl bir ceza sistemi? Bu normal oynayan oyuncuya ceza sistemi. Ben bunun gibi züğürtlere tıklayıp da vote atıp da ceza atamayacaksam şunun gibi adamlar bunun rahatlığıyla burada JR'lere giriyor rahatça. Soruyorum ben size, bu 3 kere 4 kere JR'de böyle yapsa bir daha yapabilir mi bu hareketi? Yapamaz. Niye? Çünkü biliyor belli bir süre sonra JR'ye giremeyecek. Eşek gibi o döner ekmekçi tayfa dediğimiz tayfaya geliyor işte. Alamadığı paradan dolayı kudurduğu için oradan o parayı çıkartmaya çalışamayacağı için vereceği para zoruna gideceği için yapmayacak yani bunlar. Bir caydırıcılığı olur. Ama bizde ne var? Daha çok masum ya da düzgün oyun oynayan cezalansın. Neden? Hemen bir voteye 4'em. Ya arkadaş yani tamam para siliniyor anladık da para da buradan silinmesin yani bilmiyorum. Bunun gibi tipler yüzünden yani böyle giderse gerçekten Agartha çok erkenden saçlarımızı agartacak rezil kitle. Hani bunlar yani bunlara oyuncu da diyemezsin. Ne bileyim siz verin abi, ne diyeceğinizde kararı siz verin. Hiçbir şey denmez bunlara. Anca böyle normal oynayan oyuncunun oyun zevkinin içine ederler. Yani böyle giderse de En fazla canımın sıkıldığı yerde olmadı gider Diyez'de girerim abi, para etmesin en azından JR'ye orada girdim derim yayında. Hani bu tipler yüzünden gerçekten böyle olacaksa itemleri falan da topladık çarın da toplasan ne oluyor işte, bir tane hani geliyor yamuk bovuyla, hani item olmadığı dönemi değil. Adam gibi oynayan diğer yamuk bovlu adamlar da vardı. Ama işte mevzu ne? Mevzu oyunculukta, mevzu karakterde. Ya bu olmadı mı? Yaptığın itemin de hiçbir haltı kalmıyor. Oynadığın oyunun da hiçbir haltı kalmıyor. Bilmiyorum nereye gider, nasıl olur böyle ama size de denk geliyordur muhtemelen bu tip şeyler çokça. Eğer ki böyle şeylerle hani siz de karşılaşıyorsanız diyeceğim şu abi, üşenmeyin. Bunun gibi tiplere ciddi manada acımayın, üşenmeyin. Videonuzu açık tutun abi. JR'lere, BDV'lere girerken bakın Sirius'ta, Altar'da, hani oralar artık eskidi ama Agartha, Felis, Pandora ve Zero'da üşenmeyin. Açın her girerken bir video programınızı. BDV olsun, Kaos olsun. Kaos'ta gerçi yazı yazılmıyor. Çok bir sıkıntı yok da herkes solo. İşte BDV'de, JR'de mutlaka video açık girin. Böyle bir zerzevat denk geldiğinde basın abi kayıt tuşuna, acımayın. Acımayın. Direkt CR'ye atın bakın. 5 dakikanızı ayırın atın. Anca bunlardan bu şekilde temizlenir oyun. Yoksa oyunun vote sistemiyle millet 4'e mi falan harcayıp da bunları şikayet etmez. Etse ne olur? 10 gün şikayet edilecek de ölme eşeğim ölme hesabına gidecek. Üşenmeyin yani. Çünkü çok kişi üşeniyor biliyorum. Soranlar oluyor. CR videosu atmıştım daha evvel nasıl şikayet edileceğine dair. İşte CR'ye video atıyorum ama görünmüyor diyor. CR'ye video atacağınızda kesinlikle klavyeden numlock kısmından tireye basın. Saat tarihi alt tarafa çıksın. Yani şöyle bastığınızda bakın tireye alt tarafta gördüğünüz gibi burada saat tarih gün çıkıyor yani. Ona göstermeye özen gösterin. Videodaysa da fotoğraftaysa da ve oynamayın. Yani fotoğrafsa herhangi bir nokta dahi koymayın Paint'te. Videoysa da herhangi bir işlem yapmayın. Olduğu gibi videonuzu alın, atın. Kısaca bu videonun konusu buydu arkadaşlar. Yani bunlar gibi bir sürü maalesef kanser kitle dediğimiz adamla uğraşmak zorunda kalıyoruz. İnşallah daha az denk gelir sizlere. İnşallah görmeyiz diyeceğim ama adım gibi eminim burada bir sene iki sene bunlar gibi insan mı diyelim, karakter mi, oyuncu mu ne diyelim, adını siz koyun. Bunlarla uğraşacağız. Bu görünüyor. İnşallah ceza sistemi değişir de daha kolay bir şey olur da bu tipler daha kolay en azından ortalıktan silinir. 3-5M oyundan para kasacağım, hesabımı atacağım, ay sonu geldi mi iyi parayı cebime koydum diyeceğim diye normal oynayan adamların oyununa engel olmaz en azından. Çok sıkmamışımdır umarım. Tekrardan görüşmek üzere. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolara yorum ve beğeni eksik etmeyelim. Kendinize